Erdoğan, mert adam.
Kılıçdaroğlu. Yeni bir yüz olsun diye.
Reis.
Tabii ki Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Bence bu ülkeye en fayda getirecek odur.
Kılıçdaroğlu'na ben kardeşim iki tane koyun teslim etmem.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan. Ülkenin menfaatleri doğrultusunda vatanımız için, hürriyetimiz için, milletimiz için kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum. Ekmeksiz yaşarız ama hürriyetsiz yaşayamayız.
İnce abi sonuna kadar.
Sonuna kadar reis. Kırık masaya mı verelim? Altılı ganyana. Çakallara mı verelim?
Kılıçdaroğlu.
Biz hizmet eden insanı seviyoruz ve gözle görüyoruz ki en güzel hizmetleri yapan da budur. Tabii ki sonuna kadar Erdoğan diyoruz. Öteki tarafta sadece heykel ticareti var, başka bir şey yok.
Kılıçdaroğlu tabii ki ya. Sapına kadar sapına. Dürüst.
Yok, bir tane Bir tane hizmetini saysın.
Adaletli. Bu yeter abi, bu yeter.
Heykelden başka bir hizmetini sayabilir Heykelden başka bir hizmetini say.
Ya bırak ne heykeli ya.
De ki bunu yapmış.
Boş versene.
Yok söyle bir tane de ki bana heykelden başka bir şey yapmışlar. Var mı hizmet?
Hangi heykel?
Ne sapına kadar? Neyin sapı? Bir tane sap gösterir misin?
Hangi heykel? Hangi heykel?
Sap göster bir tane. Heykelden başka bir hizmet var mı? Ne hizmet gördün bugüne kadar? Bugüne kadar de ki bu hizmeti gördüm kardeşim. Var mı bir hizmet?
Ben eskiden
Yok. Bana bir hizmetini sayabilirsen tamam, amenna, başımızın üstüne.
5 liraya fırına gittim. Fırına gittiğim zaman 5 tane ekmek alıyordum.
O zaman 300 lira maaş alıyordun.
Ha?
Şimdi 8 bin lira maaş alıyorsun.
8 bin lira.
Şimdi gene 5 tane alıyorsun.
Nasıl alıyorsun? 5 tane ekmek kaç para?
Emekli maaşı ne kadar alıyorsun?
Ha? 6 bin lira.
E tamam, Allah bereket versin.
Elhamdülillah yarabbim.
Onlar hepsi bir yana. Kardeşim bana bir tane hizmet eden de ki bana bu hizmeti yapmışlar.
elhamdülillah yarabbim çok şükür. Bu mu hizmet etti?
İnsandan kör olmaz.
Ya neyin hizmeti var ya?
Arkadaş, Büyükşehir CHP'de. Şu minibüs yolunu yaptılar. Kazlıçeşme'nin orası 3 senedir delik deşik. Bunlarda hizmet yok ki. Bunların amacı hizmet değil. Bunların kime hizmet ettiğini zaten biliyoruz. Ama sen de ki bana ben bunlardan bu hizmeti aldım bugüne kadar. Ben dediğim tamam kardeşim haklısın, doğru söylüyorsun. Var mı hizmet? Yok. 0, 0, 0. Hayırlı günler.
Recep Tayyip Erdoğan'a sonuna kadar dimdik arkasındayız. Bugüne kadarki yaptıklarını biliyoruz. Bundan sonra yapacaklarına da eminiz. Sonuna kadar oyumuz Recep Tayyip Erdoğan'a.
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu. Adaletli olduğu için.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu daha iyi.
Tabii ki Erdoğan ya. Dün akşam yine bir şey daha izledim. Muharrem İnce gelirse imam nikahını kaldıracağım diyor. Nikah kıyan imamı cezaevine koyacağım. Gerekirse asacağım diyor. Kılıçdaroğlu'na gelince Kavala'yı çıkaracağım diyor. Apo'nun heykelini dikeceğim diyen insanlar ne tarafta? Şimdiki reisimiz ne tarafta? Çoluk çocuğunu, torununu bu ilece geleceğini düşünüyorsanız elinizi vicdanınıza koyun. Reisi Cumhur'u bir daha bulamayız. 100 senede bir gelir bir devlete. Allah'a emanet olun.
İkisi arasında kalırsam Erdoğan'ı tercih ederim. Aslında Kılıçdaroğlu'ydu. Fakat kararımı değiştirdim. PKK ile iç içe girmesi ve dirsek temasına geçmesi üzdü.
Ölene kadar Erdoğan, bitene kadar Erdoğancıyım.
Kılıçdaroğlu. Dürüst adam.
Yemiş içmişliğin var mı? Bu devlete ne yapmış? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Tabii ki reis ya, ne demek? Yaptığı hizmetlerden dolayı. Kılıçdaroğlu miting yapıyor, miting alanında konuşuyor, miting alanının altını park olduğunu bilmiyor. Yanındakiler uyandırıyor. Nasıl bu Türkiye'yi yönetecek? Allah aşkına neyine yönetecek?
Kılıçdaroğlu kesinlikle.
Kesinlikle Erdoğan. Kime güveneceksin? 8 kişiyle 8 kocalı hürmüz olur mu ya? Öyle bir dünya yok ki. Tabii ki Erdoğan. Yapacak, ülkeyi yönetecek tek kişi varsa o da o. PKK'ya ülkemi teslim edeceğiz baba ya.
Elbette ki ne kötünün iyisi diye Kılıçdaroğlu'na veririm.
Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy vermek akıl fikir işi değil. Yani biz nelerini gördük.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olmak, genç cumhuriyetin yanında olmaktır. Bu vatanın çocuklarının yanında olmaktır. Alkanlı al bayrağımızın yanında olmaktır. Neden? Sayın Cumhurbaşkanımız milli ve manevi duruşuyla, ilmiyle, irfanıyla, bu topraklara hizmet aşkıyla bu toprakları nice nice daha yukarılara çıkarabilecek tek liderdir. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülkenin başına eksik etmesin. Önce bu ülkenin manevi varlıklarına, milli hususlarına ve milli kalkınma hamlelerine sahip çıkmak lazım. İHA'lara, SİHA'lara karşı olmamak lazım. Yapılan tünellere, hastanelere, okullara karşı olmamak lazım. Bu topraklarda yaşayan çocuklara hakaret etmemek lazım. Trol dememek lazım. Başörtülü hanımefendi kardeşlerimizin başındaki başörtüye 1 metrelik bez parçası dememek lazım. Biz iktidara gelince Ayasofya'yı müzeye çevireceğiz dememek lazım. Her zaman ileriyi görmek lazım. Hedefleri yüksek tutmak lazım. Bu topraklarda yaşayan bu kıymetli çocukların, bu kıymetli evlatların, bu kıymetli gençlerin kıymetini bilmek lazım. Harbiyesini bilmek lazım. Bilmeden bu ülke mimandarlık yapılamaz. Bir kere İstiklal Marşı'nı okumayan, Mustafa Kemal Paşa'nın askerlerine it sürüsü diyen, bu toprakları 25 parçaya bölüp federasyon yapacağız gibi bir planlar içerisinde olan bir masa bu ülkeye mimandarlık yapamaz. Buradan aziz milletimizin elini vicdanına koymasını, şehit emanet olan bu topraklara, gazi emanet olan bu topraklara ve bu toprakların ruhunu anlamış ve anlayacak olan ve anlatacak olan aziz Türk milletine sesleniyorum. 14 Mayıs günü şehit ve şehidamızın hakkını, hukukunu, ahını altılı masadan alma zamanıdır. 14 Mayıs gecesi 28 Şubat zihniyetine hadi oradan diyen cennet mekan Erbakan hocamızın yolundan ve istikametinden gitmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olmak lazım. Altılı masaymış, 60'lı masaymış, bunların hepsi boştur. Duruş olan bir masa vardır. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın heybetli bir şekilde masaya yumruğunu vuran, dünya beşten büyüktür duruşuna sahip olan, barış elçisi olan masa vardır. Heybetlice olan masa vardır. Türk dünyasını bir araya toplayan, Türk Devletleri Teşkilatı'nı toplayan, Türk ulusunu ayağa kaldıran bir masa vardır. Selam olsun Recep Tayyip Erdoğan'a.
Kılıçdaroğlu'na istemeyerek oy veririm. Mecburiyetten.
Erdoğan yaptıkları yapacaklarının teminatıdır.
Kılıçdaroğlu.
10 defa seçilen 11 defa yenilgiye uğramaz mı yani? Yazık değil mi benim oyum?
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Erdoğan. Adamın bugüne kadar yaptıkları ortada.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu dürüsttür, sağlamdır.
Tabii ki Erdoğan. Tayyip Erdoğan demek Türkiye demek, Bizim bekamız demek, Türkiye'nin can damarı demek.
Erdoğan yeteri kadar canımızı aldı. Kılıçdaroğlu'nu.
Tabii ki Erdoğan. Bunlar gelirse yine talan edecek. Gecelik faizler %3000 olacak. IMF yine gelecek. Dert, bela, musibet gelecek. Elindekini de alırlar bu halkın. Sevdiğimden değil, Tayyip Erdoğan mecburum vermeye.
Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a istikrar için, istikbal için, telafi değil terakki için, vizyon ve misyonumuz için 2023, 2053 ve 2071 hayallerini gerçekleştirebilmek için nice Alparslanlar, nice Fatihler, nice Yavuz Sultan Selimler yetiştirebilmek için tek yürek, tek bilek, tek devlet, tek bayrak olması için.
Kılıçdaroğlu. Abi yaşayamıyoruz artık.
Erdoğan tabii ki. Hizmetlerin devam etmesi için.
Avrupa kimi istemiyorsa bizim başımızdaki lideri ben ona oy veririm.
Erdoğan. Vatan millet Sakarya.
Kılıçdaroğlu.
Bunlar birleşmişler. Tek amaçları Tayyip Erdoğan'ı yıkmak, devlet için çalışmak değil, bozguna uğratmak. Bunlar hepsi HDP yanlılar. Ben de bir Kürt vatandaşıyım.
Tabii ki Erdoğan. Çünkü o bir dünya lideri.
Kılıçdaroğlu. Tek kişinin yönetiminden bıktık.
Benim için Erdoğan. Yaptıkları yapacaklarının garantisi.
HDP ile işbirliği içerisinde olduğu için vermem. PKK'nın siyasi uzantısı. PKK'nın siyasi uzantısıyla ittifak yapan bir partiye neden ben destekleyeyim? Atatürk'ün partisi olarak geçiyor ama Atatürk'ün yolundan gitmeyen, Atatürk'ün değerlerinin peşinden de gitmeyen bir parti.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan tabii ki.
İkisi de değil.
Erdoğan. Erdoğan.
Tamamen Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Tabii ki Erdoğan. Her şeyi vatanı için yapıyor. Onu çok seviyoruz.
Erdoğan. Erdoğan.